Ben artık saçımı kurutmuyorsam kesinlikle yaz gelmiş demektir. Ve aşırı keyfim yerinde. Çok mutluyum. Bunun şerefine, hayır bunun şerefine değil, <laughs> bayram için, bayram özel şahane bir indirim var. Özellikle Not B B kremlerde. Aşağı linki bıraktım. Kesinlikle kaçırmayın derim, bir göz atın. Hepinizi çok öpüyorum.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın oyuncuları Suna ve Tarık'ın kamera arkası tatilden muhteşem görüntüleri geldi. İşte bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Oyuncularımız tatilde dinceliyor arkadaşlar. Tatil yapıyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Tarık karakteri Mısır'da arkadaşlar. Baran Bölükbaşı'ndan muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu görüntüleri sizlere aktardım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz.